Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ip çanta modelinde kullanabileceğimiz bir model göstereceğim arkadaşlar. Su yolu modeli. Ben çantamı başlamıştım. Bir miktar yaptım, şu kadar bir şekilde yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun yapılışını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir küçük parça göstereyim. Benim burada başladığım ne kadardı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört ilmekle bu çantamı başladım ben. Şimdi sizlere modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Kağıt ipimi alıyorum. Tığımın numarasını söyleyeyim sizlere. üç nokta elli milim tığ kullanıyorum. Zincir çekerek başlayalım. Çantanızı büyük yaparsanız büyüklüğüne göre, küçük olsa küçüklüğüne göre zincirinizi çekerseniz arkadaşlar. Uzunluğa göre zincirimizi çekiyoruz ilk başta. Ben şöyle bir on on beş zincir çekerekten modeli gösterme amaçlı küçük model başlayayım. Şu kadar yeterli. İlk sıramız sık iğne. Her zincirin üzerinden bir tane sık iğne. Tek tek her zincir üzerine bir tane sık iğne yaparak sıramı gidiyorum. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız, beğeni yaparsanız, abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, bu sıramı sık iğneleri yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tığın başını doladım. İlk sık iğnenin dibinden batırdım. İlmeğimi çıkardım. Tekrar tığıma doluyorum.
İkinci ilmeği içinden batırdım, çıkardım. Bunun hepsini beraber çektim. Tığıma doladım. Şu son batırdığım sık iğnenin dibinden yine aynı yerden batırıyorum. İlmek çıkardım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıyorum. Tığımı kaldırdım. Bunun hepsini beraber çekiyorum. Tekrar tığın başına aldım. Yine aynı yerden tığımı batırdım. İlmek çıkardım. Tığın başına aldım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıyorum. Bunun hepsini beraber çekiyorum. Tığıma doladım. Şu en son batırdığım sık iğnenin dibinden batırıyorum. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin içinden batırdım, çıkardım. Bunun hepsini beraber çekiyorum. Tekrar doladım. Aynı yerden batırdım, çıkardım, doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıyorum. Bunun hepsini beraber çekiyorum. Doladım. Aynı yerden bir ilmek çıkardım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıyorum. Tekrar hepsini beraber çektim. Tığıma doladım. Aynı yerden batırdım, ilmek çıkardım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıp çıkarıyorum. Hepsini beraber çekiyorum. Bu sıram bu şekilde arkadaşlar. Model iki sıradan oluşuyor. Tığıma doladım. Aynı yerden batırdım, ilmek çıkardım, doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıp çıkarıyorum. Hepsini beraber çekiyorum. Dibinden batırdım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin dibinden batırıp hepsini beraber çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yerden batırdım, ilmek çıkarttım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin içinden batırdım. Hepsini beraber çektim. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şimdi burada her tepeye bir sık iğne yapıyorum. Evet, bu sıramız her tepeye bir sık iğne.
Model çok basit arkadaşlar. Ama güzel, gösterişli çanta için. Her tepeye bir sık iğne yaptım bu sıramda da. Yine iki zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şimdi ilk sıramız bitti. Bir model kurduk. Bir sık iğne gittik. Tığıma doluyorum. Hemen dibinden tığımı batırdım, ilmek çıkarttım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin içinden batırıp çıkarıyorum. Hepsini beraber çektim. Tığıma doladım. Yine aynı yerden dibinden son ilmek çıkardığım yerden tığımı batırıyorum. Tığıma doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin içinden batırdım, çıkardım. İkisini hepsini bir çektim. Tığıma doladım. Yine aynı yerden batırıp ilmek çıkartıyorum. Tığıma doladım. Diğer sık iğnenin içinden batırdım. Hepsini bir çektim. Doladım. Aynı yerden batırdım. İlmek çıkardım. Doladım. Diğer sık iğnenin içinden batırdım. İlmek çıkardım. Hepsini beraber çekiyorum. Bir sıramız böyle, bir sıramız sık iğne. Doladım. Dibinden batırdım. İlmek çıkardım. Tığıma doladım. Diğer sık iğnemin dibinden batırıp hepsini beraber çektim. İşte bu sırayı başa kadar gidelim. Kağıt ip biraz karışıyor elimde çekerken. Dibinden batırdım, ilmek çıkardım. Tığıma doladım. Bir yandaki sık iğnenin içinden batırdım. Hepsini beraber çektim. Simli olan ipler düğünlerde, nişanlarda, özel günlerde çok güzel duruyor arkadaşlar. Kıyafetlerde uygun bir renk oldu mu daha güzel gösterişli durur. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum, geri döndüm. Yine her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. Dediğim gibi bir sıra sık iğne, bir sırada modeli yapıyoruz. Model iki sıradan oluşuyor.
Yine tepeye bir sık iğne yaptım. Şimdi ikisini çekip dönüşte yine şu sıramızı yapacağız. Ben burada yaptığım çantayı arkadaşlar şu şekilde yaptıktan sonra istenilen boyutta yaparsınız siz. Ben böyle küçük bir şekil yaptım. Ufak cüzdan gibi yaptım arkadaşlar. Şu iki tarafına dikeceğim. Kulplarımı takacağım. İster fermuar takın, ister takmayın arkadaşlar. Orası size kalmış bir şey. Nasıl beğenirseniz. Burada yaptığım şu uzun sırasını söyleyeyim sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra yaptım. Bu şekilde yeterli bir çanta benim için. Evet. Şu küçük parça sizlere gösterdim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde.